Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. 15 Ocak tarihinde açıklanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Fenerbahçe Galatasaray maçı kaç kaç biter? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. İngiliz basınında yer alan habere göre Suudi ekiplerinden Al Ittihad gözünü Muhammed Salah'a çevirdi. Mısırlı yıldız oyuncu için 200 milyon euroyu gözden çıkaran Suudi ekibinin ara dönemde olmasa bile yaz transfer döneminde Salah'ı kadroya katması bekleniyor. 2025 yılına kadar Liverpool'la sözleşmesi devam eden 31 yaşındaki yıldız oyuncunun 65 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Bu sezon İngiliz deviyle 23 maça çıkan Mısırlı yıldız oyuncu bu maçlarda 14 gol 7 asiste imza attı. Salah'la Paris Saint-Germain'de hala çok yakından ilgileniyor. Premier Lig'de şampiyonluk yarışı veren Arsenal ve Manchester City gözünü Douglas Luiz'e çevirdi. Premier Lig'de Aston Villa forması terleten 25 yaşındaki sambacı orta saha için gözünü karartan iki dev kulübün oyuncu için 100 milyon sterline yakın bir rakamı gözden çıkardıkları belirtildi. Bu sezon 25 maçta 6 gol 4 asiste imza atan Douglas Luiz'in 55 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Merkez orta saha olarak görev yapan sambacı oyuncunun 2026 yılına kadar da kulübüyle olan sözleşmesi devam ediyor. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Bordo Mavili ekipte bu sezon forma şansı bulmakta zorlanan Umut Bozok ara dönemde takımdan ayrılmaya hazırlanıyor. Ligdeki son 11 maçta da sahada yer almayan 27 yaşındaki futbolcuya Süper Lig'den de talipler var. Ancak başarılı oyuncu kariyerine Fransa'da devam etmek istiyor. Trabzonspor'un 2022 yazında kadrosuna kattığı Umut Bozok, Bordo Mavili forma altında 41 maçta 10 kez gol sevinci yaşadı. Fransa Lig 1 ekiplerinden teklif bekleyen milli golcünün Ocak'ta takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Umut'un 4 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Trabzonspor'la ilgili İtalyan basınından önemli bir iddia ortaya atıldı. Adı yaz transfer döneminde de Karadeniz temsilcisiyle anılan Davy Klaassen'i İtalyanlar bir kez daha Bordo Mavili kulübe yazdı. Tutto Sport'un haberine göre Inter'de istediği süreleri bulamayan tecrübeli orta saha oyuncusunun kış transfer döneminde rotasının Türkiye olabileceği vurgulandı. Trabzonspor'un yaz aylarında olduğu gibi yine Hollandalı yıldız için pazarlık masasına oturacağı belirtildi. Bu sezon 6 maça çıkan Klaassen henüz skor üretemedi.
Geçelim Beşiktaş'a. Beşiktaş'ın gündemine Norveçli sol kanat oyuncusu Kristoffer Velde geldi. 24 yaşındaki futbolcu Polonya'nın Lech Poznan takımında forma giyiyor. 5 milyon euro güncel piyasa değeri olan Velde bu sezon takımıyla 23 maça çıkarken 10 gol atıp 4 tane de asiste imza attı. Takvimin Polonya basınından derlediği habere göre Velde'nin menajeri İstanbul'a gelerek siyah beyazlı takımın yöneticileriyle görüştü. Velde'nin Polonya ekibiyle 2025 yılına kadar da sözleşmesi devam ediyor. Beşiktaş yönetiminin Bayer Leverkusen forması giyen Çekyalı santrafor Patrick Schick'i transfer listesine eklediği iddia edildi. Takvimin haberine göre devre arasında Abubakar'la yollarını ayırmak isteyen siyah beyazlıların Kamerunlu futbolcunun yerine Schick'i düşündüğü öğrenildi. Leverkusen'le kısa süre içerisinde resmi temasların başlayacağı da aktarıldı. Bu sezon 8 maçta 3 gol 1 asiste imza atan 27 yaşındaki golcünün takımıyla olan kontratı 2027 yılında sona erecek. Öte yandan yıldız golcünün 22 milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Sırada Fenerbahçe var. Yaz transfer döneminin son günlerinde adı Nottingham Forest'la sıkça geçen ancak son anda takımda kalan Michy Batshuayi'nin ilk 11'de oynayamadığı için takımdan ayrılması bekleniyor. Bu iddiaların üstüne Belçika basınında yıldız futbolcu için 3 kulübün talip olduğu yazıldı. Belçika basınında yer alan habere göre 30 yaşındaki Belçikalı santrafora Kulüp Brugge, Antwerp ve Anderlecht talip oldu. Ancak haberin detaylarında Michy Batshuayi'nin ilk önceliğinin İngiltere Premier Lig olduğu da söylendi. Batshuayi bu sezon 18 maçta 5 gole imza attı. Kanarya gündemine Brentford'un Danimarkalı yıldızı Mikkel Damsgaard'ı aldı. 23 yaşındaki futbolcu ile ilgili detaylı araştırmalara başlayan Sarı lacivertli yetkililer ada ekibiyle de resmi temaslara yakında geçecek. Damsgaard sol kanadın dışında 10 numara ve santrafor olarak da oynuyor. Futbolcunun Brentford'la kontratı ise 2027'de sona erecek. 13 milyon euro güncel piyasa değeri bulunan Danimarkalı oyuncu bu sezon 5 maça çıkarken herhangi bir skor katkısı veremedi. Fenerbahçe'nin genç oyuncuyu bonservisiyle almak istediği de iddia edildi. Takvimin haberine göre Sarı lacivertli ekip Tottenham forması terleten Eric Dier'ı gündemine aldı. Fenerbahçe yönetiminin yıldız oyuncuyu renklerine katarak savunmasını daha da güçlendirmek istediği belirtiliyor. Dier'ın sözleşmesi sezon sonunda biteceği için Kanarya'nın uygun bir bedele bu transferi bitirmek istediği belirtildi. Bu sezon sadece 2 maçta forma şansı bulabilen tecrübeli savunmacının da takımdan ayrılmak istediği aktarılıyor. Ön libero ve stoper olarak forma giyebilen İngiliz oyuncunun 18 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Son olarak Galatasaray, takvimin haberine göre Aslan'a önerilen son ismin Arsenal'den Muhammed Elneny olduğu belirtildi. Tecrübeli oyuncu ön libero ve merkez orta saha pozisyonlarında oynayabiliyor. Kulübe menajerler tarafından önerilen yıldız isimle ilgili son kararın teknik patron Okan Buruk'a bırakıldığı da belirlendi. Mısırlı oyuncunun İngiliz ekibi Arsenal'le olan sözleşmesi sezon sonunda sona eriyor.
Güncel piyasa değeri 6 milyon euro olan Muhammed Elneny'nin yeniden Türkiye'ye gelmeye sıcak bakabileceği de belirtildi. Aslan daha önce de gündeme gelen Adrien Rabiot dosyasını yeniden açtı. Sarı Kırmızılı kulüp Fransız yıldız için Juventus'la yeniden temasa geçti. Sarı Kırmızılı ekip Juventus'la sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan 28 yaşındaki merkez orta saha oyuncusu için şartları zorlama kararı aldı. Bu sezon 14 maçta 2 gol 3 asiste imza atan yıldız oyuncuyla Avrupa'dan başka takımların da ilgilendiği belirtilirken Galatasaray'ın daha çok istekli olduğu vurgulandı. Başarılı oyuncunun 40 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Habere göre sarı kırmızılı ekip Jean Lucas'ı kadrosuna dahil etmek istiyor. Haberde Galatasaray'ın transferde İtalyan devi Inter'e rakip olduğu da ifade edildi. Ayrıca bir diğer Brezilya ekibi Bahia'nın da oyuncuyu kadrosuna dahil etmek istediği belirtiliyor. Jean Lucas merkez orta saha dışında ön libero olarak da forma giyebiliyor. Bu sezon 22 resmi maçta 3 asiste imza atan Jean Lucas ayrıca sezon başında Santos'a transfer olmadan önce Monaco'da da forma giydi. Başarılı oyuncunun 6 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Bazı menajerler Real Madrid'li Dani Ceballos'u Galatasaray'a önerdi. 27 yaşındaki İspanyol orta saha bu sezon sadece 280 dakika oynadı ve bu dakikalarda bir gol attı. Kulübüyle 2027 yılına kadar sözleşmesi olan 1.79 boyundaki futbolcuyla ilgili son kararı teknik patron Okan Buruk verecek. Real Madrid'in de tecrübeli orta sahaya fazla forma şansı veremediği için ayrılmasına izin verdiği belirtiliyor. 2027 yılına kadar Real Madrid'le sözleşmesi devam eden İspanyol oyuncunun 12 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.